Ah Ayaz, geliyorum. Canım sevgilim ne haber ya? Seni arıyorum her yerde.
<clears throat> Kütüphanedeydim. Bu proje ödevi için kaynak bakıyordum da.
İyi yapmışsın benim çalışkan sevgilim. Ya ben şey diyeceğim, bir fikrim var. Ya akşam takılalım mı öyle? Sinemaya falan gideriz belki.
Ya Cansu bugün çok zor. Yani işlerim var da.
Ne işi ya? Tamam, söyleme, açıklama. Ama Ayaz hep bir işin var. Yani biz çıkmaya başladığımızdan beri beraber hiç zaman geçirmedik, farkındasın değil mi?
Ya evet doğru söylüyorsun da öyle denk geldi. Ne yapalım? Cansu bu ödev için bir notlarıma bakmam gerekiyor da ben sınıftayım.
Tamam, görüşürüz. Sarp, gelsene.
Ben mi?
Sen gel. Sen niye bana orada böyle üzgün üzgün bakıyordun?
Ben mi üzgün üzgün bakmıyordum ben?
Bakıyordun. Bir şey var, bir şey olmuş. Söyle, dökül, bekliyorum.
Ne konuda?
Ayaz'la ilgili. Benimle ilgili.
Allah senin belanı versin. Allah senin belanı versin. Bu muydu oğlum sebebi? Ha? Bu muydu lan? Lan ölebilirdim oğlum ben. Ben birine vurabilirdim. Lan ben sakat kalabilirdim oğlum.
Lan zehir mi attık, uyku ilacı attık? Ne abartıyorsun?
Lan bir de onu yapsaydın gerizekalı. Bu mu? Oğlum sen haddini çok aşıyorsun bak. Sen haddini çok aşıyorsun. Ulan. Ulan ben de gidip o kıza çıkma teklifi etmezsem en adi şerefsizim lan ben.
Ya bu çocuk bir aydır benden neden kaçıyor biliyor musun sen? Farkında mısın bunun? Ya sevgili olduğumuzdan beri hiç beraber zaman geçirmiyoruz. Ne elimi tutuyor ne sarılıyor. Ya bir de ben istemedim. Kendi gelip bana çıkma teklif etti. Sen de biliyorsun.
Yani...
Çocuklar, günaydın.
Günaydın hocam.
Cansucuğum sen ödevinle ilgili konuşmak istemiştin benimle. Şimdi müsaitim, odama gel konuşalım.
Tamam hocam, geliyorum. Konuşacağız seninle, tamam mı? Konuşacağız.
Lan. Oğlum sen bu kıza niye düzgün davranmıyorsun? Ha? Niye üzüyorsun bu kızı?
Ya oğlum yani Cansu iyi kız, hoş kız da ne bileyim ilgimi çekmiyor ya.
Lan ne halt etmeye sevgili oldun o zaman?
Oğlum senin yüzünden. Geldin benim damarıma bastın, al sonuç ortada işte.
Bana bak Ayaz, bu kıza düzgün davran. Üzme kızı. Ya adam gibi ayrıl ya da sevmeye çalış.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden.
Öyle yine de ışık aramakla geçecek.